Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de AIRFRYER deneme videosu çekeceğim hazır evdeyken. Ee, şimdi kutuyu birlikte daha hiç açmadım. Beraber açıp içinden neler çıkıyormuş, nasıl çalışıyor birlikte bakacağız. Şimdi kutuyu birlikte açıyoruz arkadaşlar. Şurada bayağı bir şeyleri var. Kullanma kılavuzu falan var galiba. Aynen. Şöyle bir köpük çıktı. Şimdi buradan bir dakika. Bir tane parçası çıktı. Şu ızgara parçası. Kutunun içinde başka bir şey de yok zaten. Böyle köpükleri kaldı. Şöyle paketini açıyorum. Bu şekilde airfryer'ımız kutunun içinden çıktı arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Bir dakika. Hı. Evet. Böyle haznesi bu şekilde. Bu da herhalde tam içine göre. Ben hatta silikon kaplar almıştım arkadaşlar airfryer'ın içinde denemek için. Ee, onları da daha sonra deneriz. Bu şekilde. Ben hemen bir uzatma kablosuyla elektriğe bağlayıp geliyorum bunu. Şimdi airfryer'ın kutusunu açtık arkadaşlar. İçinden zaten sadece bu çıkıyor. Bir de e, bunun içerisinde e, böyle tel aparatı var. İki katlı olarak hem altına hem de bunun üstüne bir şeyler koyup pişirebilmeniz için. Şimdi daha yakından çekeceğim size bunun içerisine. Şimdi cihazımızın buradaki açma kapama düğmesine bastık. Bir yandan da telefondan Mi Home uygulamasından e, cihaz aratıyoruz. Buldu mu? Telefondan şimdi Wi-Fi ağının şifresini girdik arkadaşlar. Cihaza bağlanmasını bekliyoruz. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim size. yüzde elli sekiz oldu. Bu şekilde dolmasını bekliyoruz, cihaza bağlanmasını. Şimdi airfryer'ımızı kutusundan çıkarttık arkadaşlar. Bu şekilde e, sadece bu çıkıyor. Bir de içerisinde tel aparatı var. Böyle. Bu şekilde tel bir aparat çıkıyor. İki katlı yapmak isterseniz hem altına hem de üstüne daha fazla şey pişirebilirsiniz aynı anda. İç haznesi bu şekilde. Bir de burada tel haznesi var. Yanmaz, yapışmaz diye geçiyor. Bir dakika. Isınmış ha bayağı.
Bu da bu şekilde çıkartılabiliyor. İçi de boş bu şekilde görünüyor. Şimdi biz telefonumuza uygulamasını da kurduk. Onu da göstereyim size. Uygulamayı kurduğunuzda da bu şekilde ana ekranda neler pişirebileceğinizi e, seçebiliyorsunuz. Buradan mesela patates kızartmasına bakalım. Başlat diyorum. Sesi duyabiliyor musunuz? Şu an çalışmaya başladı ve on beş dakika olarak programı başlattı. Isınmaya da başladı hatta. Buradan yine duraklatabiliyorum ve programı bitirebiliyorum. Hatta pişirme sıcaklığını falan da değiştirebiliyorsunuz buradan. Süresini de değiştirebiliyorsunuz. Bu önerilen süreyi gösteriyor. Malzeme miktarını da yarım ya da tam olarak değiştirebiliyorsunuz. Şuradan daha fazla tarif yazıyor. Oraya basıyorum ve önerdiği birçok tarif var arkadaşlar. Yüzlerce tarif bulabilirsiniz buradan. Ne yapmak istiyorsanız. Hatta yoğurt tarifi bile gördüm burada. Yoğurt bile yapabiliyorsunuz yani bunun içerisinde. Meyve kurutabiliyorsunuz, kek yapabiliyorsunuz, tavuk, ekmek, her şeyi yapabiliyorsunuz. Biz de şimdi patates kızartmayı deneyeceğiz. Dondurulmuş patates aldık. Şimdi onu yapalım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi airfryer'ımızı açıyoruz arkadaşlar tekrar. Manuel pişirme modu var. Patates kızartması, tavuk, balık, biftek, karides, sebze, kek, kuru meyve. Bu da programlı, yani zaman ayarlı. on beş dakika sonra ya da işte yirmi dakika sonra kaç dakika ayarladıysanız o kadar süre sonra pişirmeye başlıyor. Ayarlar kısmı var. Bu kadar. Şimdi ayarlar kısmını seçiyorum. Dili seçelim önce. Bakalım Türkçe var mı? Sanki ben videolarında İngilizce sadece var diye biliyorum ama. Heh, varmış. Türkçeyi seçtik. Wi-Fi. Wi-Fi zaten az önce bağladık. Uygulamayı da kurduk, gördünüz. Bu kadar.
Şimdi az önceki baktığımız programların hepsinin Türkçe halini görebiliyorsunuz. Bu şekilde biz birazdan patates kızartması yapacağız. Bir de şunu ekleyelim. Manueldeki ayarları da göstereyim. Sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz buradan. En yüksek iki yüz derece olabiliyormuş. Böyle kendiniz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra da süreyi seçiyorsunuz. Süreyi de istediğiniz kadar artırabiliyorsunuz. Ama bu dakika mesela bir saat gibi. En fazla bir saat pişiriyormuş bu arada manuelde. Bu şekilde çok hızlı çevirdiğinizde bayağı ilerletiyor. Bu şekilde süreyi de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an yirmi dakikayı seçeyim. Sesi duyabiliyor musunuz? Çalışmaya başladı şu anda. Bu şekilde duraklatıyorum. İptal etmek için üç saniye falan basılı tuttum. Evet diyorum. Şu an iptal oldu.
Çok dağılmadı mı? Böyle spatula ile iyice karıştır o yağı. Bence.
Kaç dakikada pişiriyor?
yirmi beş dakika.